Samsung'un merakla beklenilen yeni amiral gemi modeli Galaxy S9 hakkında ilk iddialar gelmeye başladı. İşte Galaxy S9 modeline ait olduğu iddia edilen ilk sızıntılar. Galaxy S9 nasıl olacak? Galaxy S8 ile sonsuz ekran adını verdiği çerçevesiz tasarıma geçiş yapan Samsung, Galaxy Note 8 ile aynı tasarımı devam ettirmişti. Ortaya çıkan son sızıntılar yeni amiral gemi modelinde aynı yoldan gideceğini gösteriyor. Çizim olarak karşımıza çıkan modele baktığımızda üst tarafta kamera, ahize, sensörler için aynı şekilde bir çerçeve yer alırken alt tarafta herhangi bir çerçeve kısmı gözükmüyor. Samsung'un yeni modelinde kulaklık girişi kullanılmayacak oluşu ise en dikkat çeken iddialardan. Keza Samsung, Apple'la bu konuda her fırsatta gönderme yapmıştı. Bunun dışında Face ID'ye cevap verecek olan Samsung yeni bir 3 boyutlu yüz tanıma özelliği üzerinde ve ekran üzerinde parmak izi okuyan sensör üzerinde çalışmalarına devam ediyor. 16 megapiksel çift arka kamera ve 12 megapiksel çift ön kameranın yer alacağı söylenen modelinde suya ve toza karşı dayanıklılığı da olacak. 5.8 inç büyüklüğünde bir ekran kullanacağı söylenen modelin kalınlığı 8 milim olacakken Galaxy S9 Artı modelinde ise 6.2 inç ekranı ve 8.1 milim kalınlık olacak. İlerleyen günlerde modeller hakkında yeni sızıntılar gelmeye devam ettikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.